Hatay Büyükşehir Belediyesi İskenderun kent merkezinde yol güvenliğini arttırmak, araç ve yaya trafiğini rahatlatmak amacıyla çalışmalar başlattı. Hatay Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanlığı ekipleri şehrin giriş ve çıkış noktalarındaki her iki karayolunda yaptıkları çalışmalar ile güvenli sürüş ve yaya geçişi imkanı sağlamayı hedefliyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri Belen ilçesi yönünden İskenderun şehir merkezine giriş yolunda Merkez PTT binası önünden Şehit Astsubay Ferhat Gedik alt geçidine kadar olan bölümde 220 metre uzunluğunda ferforje demir korkuluk montajını gerçekleştiriyor. Ekipler Adana istikametinden kent girişi Liman B kapısı önünden Tayfur Sökmen Bulvarı'na kadar olan ve yol genişletme çalışmaları bitirilen alanda 1 kilometre uzunluğunda beton koruma duvarı inşaatını tamamlama aşamasına geldi.